Tekno Safari'den herkese merhaba. Yepyeni bir bölüm, yepyeni bir haftayla karşınızdayız. Müthiş haberlerimiz var, çok güzel gelişmeler var. Ee, yeni yapılmış lansmanlar, yeni tanıtılmış ürünler ve bilimsel gelişmeler. Bugün çok güzel bir gündemle karşınızda olacağız yaklaşık yirmi dakika boyunca. Benim bu haftaki konum bir tane değil, birkaç farklı konu var e, değinmek istediğim. Hiçbirisini pas geçemedim. Aslında bıraksanız hepsiyle ilgili yarımşar saat konuşurum ama böyle bir zamanımız yok. Teorik olarak planlaması tamamen NASA üstünde yapılan bir drone'u Mars'ta uçurdular. Ingenuity adındaki bu drone ilk icraatı kırk saniye boyunca üç metre kadar yükselerek Mars yüzeyinde bir uçuş gerçekleştirdi. Yani bu aslında dünya dışında ilk uçuş diyebiliriz. Çünkü hiçbir yerde daha önce böyle bir deneme yapılmamıştı. Üzerinde birçok kamera ve sensör olan bu drone'la aslında yerde giden araçtan çok daha hızlı ve farklı noktalara gitme şansına sahip olacak NASA. Böylece çok farklı verileri de bizim için topluyor olacak. Haberlerimizde ilerleyen dönemlerde mutlaka ondan gelecek bilgiler doğrultusunda da gelişmeleri size aktarıyor olacağız. Her hafta olmazsa olmaz haberlerine yer verdiğimiz Tesla veya Elon Musk oluyor. Bu haftada bir Tesla haberimiz var ama bu haber kötü. iki bin on dokuz model bir Model S Tesla kaza yaptı. Hem de öyle böyle değil, iki tane insan da o aracın içinde hayatını kaybetti. Bu bir otonom araçla gerçekleşmiş ilk trafik kazası diyebiliriz. Elon Musk bu konuda bir açıklama yaptı. Otonom sürüşte değildi o araç, manuel moddaydı. Çünkü datalara baktık, otonom sürüşün devrede olmadığını gördük dese de araçta bulunanların direksiyonda olmadığı gibi de bir söylenti var. Yani aslında şu anda kapalı kutu. Elon Musk'ın söylemesine göre kurtardıkları verilerden bunu çıkartmışlar ve dediklerine göre de otonom devrede değilmiş. Şimdi burada şu soru aklıma geliyor benim hemen. Bir kara kutu olmalı bu tip cihazlarda demek ki. Yani otonom sistemleri yöneten yapay zeka nasıl reaksiyonlar verdi, son kamera görüntüleri, bunların hepsinin kaydedildiği kara kutular tıpkı uçaklarda olduğu gibi otonom araçların içerisinde de yerleştirilmesi gerekiyor. Bu da bence sistemin bir eksikliğiydi. Maalesef iki can kaybıyla bunu da görmüş olduk. Şimdi otonom araçlar tartışma konusu biliyorsunuz. iki bin otuz yılında her aracın otonom olacağı söyleniyor. Ee, rahatlıkla trafikte böyle araçlara geçeceğimiz, özellikle gelişmiş ülkelerde bunu sık sık göreceğimizi biliyoruz. Fakat e, henüz regülasyonlar, kurallar netleşmiş değil. İşte bu e, olayları aslında biz yıllar evvel de yazmıştım ben, e, anlatmıştım. Bir kaza olduğunda otonom aracı kullanan ya da içinde olan mı suçlu, üreten mi suçlu ya da dışı etken mi suçlu? Bunların hepsini zamanla göreceğiz ama e, eminim ki bu süreçte bazı sıkıntılı ve e, belirsiz şeyler yaşanacak gibi gözüküyor. Bunlardan önemli olan doğru dersleri çıkartıp gerçekten bizi koruyacak e, kanunlara sahip olmamız çok önemli. Çünkü otonom sistemler hayatımızın her alanına girecek. Şimdi başka bir konuya geçeceğiz ama Kübra'ya paslayalım. Ondan gelen haberlerden sonra ben karşınızdayım.
Evet Timur Akkurt, yine yoğun bir teknoloji haftasını geride bıraktık. Gelin geçen haftadan sizler için seçtiğimiz haberlere birlikte göz atalım. Dünya geneline yayılan kovid on dokuz salgını sürecinde kripto paralar önemli bir popülarite yakalamış ve kripto paraların toplam piyasa değeri iki trilyon doları aşmıştı. Türkiye ise dünya genelinde en çok kripto para kullanılan ülkeler arasında dördüncü sıraya oturmuştu. İstatistikler Türkiye'nin Avrupa'nın da en çok kripto para kullanılan ülkesi olduğunu ortaya koymuştu. Bunun üzerine daha önce konuyla ilgili yasal düzenlemeler yapılacağına yönelik iddialar da ortaya atılmıştı. Hazine ve Maliye Bakanlığı ise beklenen dijital para yasasının iki bin yirmi bir yılı tamamlanmadan yürürlüğe gireceğini duyurmuştu. Merkez Bankası tarafından alınan kararlara yönelik hazırlanan kripto para yönetmeliği on altı Nisan iki bin yirmi bir tarihli resmi gazetede yayımlandı. Aktarılan detaylara göre Türkiye'de otuz Nisan'dan itibaren kripto para ve varlıklarla doğrudan veya dolaylı olarak ödeme işlemleri yapılamayacak. Aracı kurumları da devre dışı bırakan yönetmelik kapsamında sadece banka aracılığı ile kripto para borsasına yatırım yapılabilecek. Birleşik Krallık'ta tam tersi bir durum söz konusu. İngiltere Merkez Bankası ve Birleşik Krallık Maliye Bakanlığı, kamu sektörü ve özel sektör için ortaklaşa yeni bir dijital para birimi geliştireceklerini açıkladı. Konu özelinde oluşturulan bir kurulun söz konusu dijital para birimini uygulamaya koymanın risklerini ve yollarını değerlendireceği dile getirildi. Diğer yandan Birleşik Krallık hükümeti şu anda yalnızca konu üzerine çalıştığını ve resmi bir kripto parayı uygulamaya koyma sözü vermediğinin de altını çizdi. Bununla birlikte birçok analist hala dijital para birimlerinin banknotların yerini alamayacağına, aksine geleneksel para birimlerini tamamlayıcı nitelikte olacağına dikkat çekiyor. Fakat yine de kripto paralar finansal sistem içerisinde önemli etkiler yaratıyor. Uzmanlar ayrıca sanal para birimlerinin yurt içi ve yurt dışı işlemlerin hızını artırabileceğine, maliyetleri düşüreceğine ve daha fazla insanın ekonomik çarkın içerisine katılmasına destek olabileceğine işaret ediyor. Ancak birçok yatırımcı kripto para birimlerinin finansal istikrarın korunmasına yardımcı olan merkez bankaları da dahil olmak üzere pek çok geleneksel bankanın statüsünü zayıflatmasından endişe duyuyor. Google, Earth platformu için yayınladığı yeni bir güncelleme ile dünyanın en büyük videosunu oluşturan Timelapse modunu kullanıma sundu. Yeni özellik sayesinde bin dokuz yüz seksen dört yılından bu yana yirmi dört milyon uydu görüntüsü bir araya getirildi ve belli bir lokasyonun bu süre içerisinde nasıl değiştiğini gözler önüne serdi. Kullanıcılar artık yaklaşık otuz yedi yıllık değişimini görmek istedikleri bir bölgenin yaşadığı dönüşümü Google Earth üzerinden detaylı bir biçimde inceleyebiliyor. Bu sayede yaşanan olayların bölgeyi nasıl etkilediği de ayrıntılı bir biçimde görülebiliyor. Fakat videolarda timelapse hızı henüz ayarlanamıyor. Google'ın yeni özelliğiyle birlikte yaşanan iklim değişikliği ve küresel ısınma sorunu da bir kez daha gündeme geldi. Sadece otuz yedi yılda eriyen buzulları ve kahverengine dönen yeşilleri görmek hepimizi tekrar üzdü. Mars'a taşınmaya yorduğumuz kafayı umarız yakın zamanda iklim krizi yüzünden nesli tükenen canlılara ve güzelliğini kaybeden dünyamıza da yorarız. Bayrakları astığımız güzel bir haber ise NASA'nın düzenlediği bir fotoğraf yarışmasından geldi. NASA, geçen Şubat ayında yirmi yıldan uzun bir süredir Uluslararası Uzay İstasyonu'nda görev yapan astronotlar tarafından uzaydan çekilmiş dünya fotoğraflarından oluşan bir yarışma başlatmıştı. Dünya Turnuvası adı verilen online fotoğraf yarışmasında NASA astronotu Kate Rubins'in on iki Eylül iki bin on altıda uzaydan çektiği bir Van Gölü fotoğrafı da yer almıştı. Söz konusu fotoğraf yarı finalde rakiplerini eleyerek finale kalmayı başarmıştı. Rubins tarafından çekilen Van Gölü fotoğrafı Şubat ayından bu yana devam eden online fotoğraf yarışmasının final aşamasında kazandı. Van Gölü fotoğrafı ile finale kalan son kare ise Amerika kıtası üzerinde hareket halindeyken çekilmiş ve yıldızların göründüğü bu fotoğraf karesiydi. Geçen hafta Rekabet Kurumu Google'a genel arama hizmetleri pazarındaki hakim konumunu kötüye kullandığı gerekçesiyle iki yüz doksan altı nokta bir milyon liralık rekor bir para cezası kesmişti. Bu haftada Rekabet Kurumu'ndan yeni bir soruşturma haberi geldi. Yemek Sepeti, N T V, sahibinden nokta com, Getir, Çiçek Sepeti, Migros ve Google'ın da aralarında olduğu otuz iki şirkete Rekabet Kurumu tarafından soruşturma açıldı. Rekabet Kurumu otuz iki büyük şirkete çalışan ücretlerinin azalmasına veya baskılanmasına sebep olduğu gerekçesiyle soruşturma açtığını duyurdu. Soruşturmanın sonucunda söz konusu şirketler haksız kabul edilirse muhtemelen uyarı ya da para cezası alacak. Matrix'i izleyen pek çok kişinin aklındaki bir simülasyonda mı yaşıyoruz sorusuna ilişkin yeni bir makale yayınlandı. Bir grup teorik fizikçi tarafından hazırlanan Otodidaktik Evren isimli bir akademik makale, evrenin makine öğrenimi teknolojisine dayalı olarak sürekli kendisi hakkında öğrenen ve buna göre evrilen bir bilgisayar olarak tanımladı. Makale henüz hakem incelemesinden geçerek bir akademik dergide yayınlanmadı. Microsoft'a bağlı çalışan birkaç fizikçinin de yer aldığı makalenin araştırmacıları, çalışmanın temel olarak evrenin sürekli olarak kendi fizik kurallarını anlayan ve buna göre kurallarını şekillendiren bir algoritma olduğuna işaret etti. Geçen haftanın öne çıkan haberleri bunlardı. Şimdi yeniden Timur Akkurt'a dönüyoruz.
Kübra'ya teşekkür ediyoruz. Şimdi ben konularıma devam ediyorum. Tevel Robotics diye bir şirket çok enteresan bir robot geliştirdi. Bu robot ne yapıyor? Önce onu söyleyelim. Bu robot bildiğin meyve topluyor. Sensörleriyle, kamera sistemiyle bu meyveleri buluyor. Olgunlaşmış olan, toplanması gerekenleri topluyor. Daha olgunlaşmamış olanları da bırakıyor. Bu aslında çiftçilerin en büyük sıkıntılarından biridir. Bazen meyveleri hasat yapmaları gerekir, olmuştur. Fakat toplayacak adam bulamıyorlardır. Ağaçta çürümeye başlar ya da zamanı geçer. İşte bu tip durumlara karşı bence artık çok güzel bir çözüm üretilmiş durumda. İnsanların yerine robotlar alacak hani korkusu vardır ya. Evet, bu konuda mesela böyle bir şey olacak ama bu çok daha fazla artı da getirecek bence. Bu da ne demek? Hızlı hasatın yapılması demek. Yani e, zamandan tasarruf demek. Dolayısıyla bu robotları hayatımızda daha sık görmeye başlayacağız. Eli kulağındaydı. Ben bunun iki üç yıl evvelki e, versiyonlarını gördüm. Onlar da mesela tarlada ekim yapan versiyondu.
Çiftçilik yapay zeka olarak öğretilmiş bu robotlara ve tarlaya gittiklerinde de ne kadar derine tohumu koymalı, hangi tohum ne kadar derinde olmalı, işte ne kadar su almalı, toprağın durumu, nem durumu, sulanması gerekip gerekmediği gibi bilgilere sahip bu robotlar çok daha verimli e, üretime sebep oluyor. Bununla ilgili bir tane daha haber var. Bir C E S'te gördüğüm bir drone vardı. Yaklaşık üç yıl evvelki e, Las Vegas'ta yapılan C E S fuarında drone vardı mesela. Bu drone da yapay zeka ile beraber yukarı kalkıyor ve tarlanın üzerinde gidiyor. Hasarlı ya da hastalığın olduğu alanı e, özel sensörleriyle tespit ediyor ve ilaçlama yapıyordu. Ona uygun ilaçlamayı yapıyordu. Bu da çok ciddi tasarruf sağlıyor. Çünkü siz belki bunu fark etmiyorsunuz. O bozulmanın, o erozyonun orada e, değişiklik olduğunu anlayamıyorsunuz. Geç kalıyorsunuz ya da. Bu dronlar bunu çok daha erken tespit edip hastalığı zamanında engelleyebiliyorlardı. Yani hayatımızın her alanına girmeye başlayan bu otonom cihazlar bizi daha aslında verimli bir döneme doğru götürüyor diyebiliriz. Evet, şimdi de doğa sabırsızlanıyor. O zaman ona dönelim, bir de doğadan haberleri alalım. Sonra ben yine burada olacağım.
Teşekkürler Timur Akkurt. Bu haftada önceki haftalarda olduğu gibi yine dop dolu bir gündemimiz var. Gelin teknoloji dünyasının son çıktılarına hep birlikte bir göz atalım. Haftanın gündemine damgasını vuran gelişmesi tabii ki Apple'ın Cupertino'dan canlı olarak gerçekleştirdiği Spring Loaded etkinliği oldu. Etkinlikte iPhone on ikinin mor renk seçeneğini, AirTags konum takip cihazını, yeni Apple T V'yi, podcast abonelik hizmetini, yeni iMac ve yeni iPad Pro'yu tanıttı. Etkinlik sonrası renk paleti genişleyen iPhone on iki serisinin yeni mor renk seçeneği şimdiden olumlu eleştiriler aldı. Fakat söz konusu opsiyon sadece iPhone on iki ve iPhone on iki mini modellerinde bulunacak. AirTag konum takip cihazı da Apple'ın uzun süredir tanıtım etkinliklerine girmesi beklenen ürünlerinden biriydi. Daire şeklinde olan ve oldukça ufak boyutları bulunan minik ürün, İç kısmı mat gri, dış kısmı gümüş gri bir tasarımla geldi. Find My yazılımıyla çalışan cihaz ile kullanıcılar kaybolmasını istemedikleri eşyaları kolaylıkla bulabilecek. Ürün anahtarlıktan bavula pek çok eşyayla kullanılabilecek. Cihaz takılı olduğu eşyanın yerini tam olarak belirleyebilecek ve sesli uyarılarla kullanıcıları uyaracak. otuz Nisan'dan itibaren satışa çıkacak olan AirTag'lerin tanesi yirmi dokuz dolarlık bir fiyat etiketine sahip olacak. Yeni iMac ile birlikte iMac serisi de Intel işlemcilerle vedalaşmış oldu. Seriye eklenen yeni model Apple tarafından üretilen M bir işlemciyle geldi. yedi farklı renk seçeneği bulunan cihaz yirmi dört inç boyutunda dört buçuk K retina ekran ile piyasaya sürülüyor. Paneli yansıtma yapmayan bir kaplamaya sahip olan yeni iMac on bir buçuk milimetrelik kalınlığıyla eski nesillerden büyük ölçüde ayrılıyor. Apple ayrıca yeni M bir işlemcili iMac'in Intel tabanlı modellere göre yüzde seksen beş daha hızlı olduğunu söylüyor. Etkinlikte yeni nesil iPad Pro'da görücüye çıktı. İlk kez beş G desteğiyle gelen iPad Pro, Türkiye'de sekiz bin altı yüz liradan başlayan fiyatlarla satışa sunuldu.
Şirketin ilk kez mini L E D teknolojisini kullandığı cihaz panelinde on binden fazla L E D ışık bulunuyor. Ürün gücünü Apple'ın M bir işlemcisinden alıyor. Cihazın bir önceki nesle göre işlemcide yüzde elli, grafik biriminde ise yüzde kırk performans artışı sağladığı belirtiliyor. on altı gigabayt RAM kapasitesi bulunan cihaz iki terabayta kadar dahili depolama alanı seçeneklerine de ev sahipliği yapıyor. Huawei bu hafta nihayet resmi olarak kendi elektrikli otomobil modelini tanıttı. Cyrus Smart Selection S F beş adı verilen model tasarımı ve rekabetçi özellikleriyle dikkatleri üzerine topladı. S U V segmentine konumlanan otomobil Drive One üçü bir arada sürüş sistemiyle birlikte geliyor. Maksimum dört yüz beş kilowatt güç üreten otomobil saf elektrik modunda bin kilometre menzile ulaşabiliyor. Ayrıca Huawei'nin ilk otomobili sıfırdan saatte yüz kilometre hıza dört nokta altmış sekiz saniyede çıkıyor. Araç içerisindeki Huawei HiCar akıllı bağlantı işlevini barındıran ekran, şirket tarafından geliştirilen bir arayüz ile birlikte geliyor. Ayrıca araca entegre edilen Sound, HarmonyOS, Kirin modülü ve Smart Cockpit gibi diğer Huawei teknolojileri sayesinde otomobil marka ekosistemine de dahil ediliyor. Otomobilin fiyat etiketi de beklenenden hızlı açıklandı. Araç yapılan kişiselleştirmelere bağlı olarak yaklaşık yirmi yedi bin yedi yüz yetmiş dolar ve otuz bir bin altı yüz on dolar aralığında bir fiyattan satışa sunulacak. Bu elektrikli araçlar hep karadan gitmeyecek tabii ki. Neyse ki teknoloji o kadar gelişti. İsrail ve Amerika tabanlı bir girişim şirketi olan N F T I N C'de kısa bir süre önce elektrikli dikey kalkış ve iniş aracı Aska için ön sipariş almaya başladığını duyurdu. Araç çeşitli bölgelerinden katlanarak küçülebiliyor. Bununla birlikte Aska en büyük farkı şehir içi yollarda ve hava sahasında kullanılabilmesiyle yaratıyor. İsmini Japonca uçan kuş ifadesinden alan S U V boyutundaki elektrikli araç dört kişiye kadar yolcu taşıyabiliyor. Gücünü elektrikli motorlardan alan Aska saatte iki yüz kırk bir kilometre hıza çıkabiliyor ve uçuşta dört yüz iki kilometrelik menzil sunuyor. Şehir içi yollarda ise aracın ulaşabileceği maksimum hızın saatte yüz on iki kilometre seviyesinde olduğu belirtiliyor. Aracın uçuş moduna geçmesi için herhangi bir hava terminaline de gitmesine gerek yok. Sürücüler aracın kanatları ve pervanelerini açabilecek kadar geniş bir alan bulduğu her noktada dikey olarak iniş kalkış yapabiliyor. Aska'nın büyük çaplı tanıtım uçuşları iki bin yirmi iki yılında yapılacak. iki bin yirmi altı yılında ise ilk Aska araçlar sahiplerine teslim edilecek. D J I uzun süredir merakla beklenen Air iki S drone'unu tanıttı. Şirket yeni modelde önceki nesle göre menzili önemli oranda arttırdı ve kamera kalitesini bir adım öteye taşıdı. D J I Air iki S yirmi megapiksel çözünürlük sunan bir inçlik bir görüntü sensörüyle geliyor. Bu kamera ile otuz karede beş nokta dört K, altmış karede ise dört K video kaydı yapılabiliyor. Görüntü sensörü ayrıca otuz karede yapılan dört K video çekimlerinde dört X, bin seksen piksel video çekimlerinde ise sekiz X yakınlaştırma yapma imkanı sunuyor. Böylece düşük kare hızlarında video kaydı yaparken görüntüleri minimum kayıpla yakınlaştırmak da mümkün hale geliyor. Ürüne entegre edilen nesne algılama özelliği ise cihazı ağaç veya elektrik teli gibi engellerin bulunduğu yüksek alanlarda kullanmayı daha güvenli bir hale getiriyor. Bu sayede drone uçuş sırasında çevresindeki nesneleri otomatik olarak algılıyor ve olası bir kazanın önüne geçiliyor.
Air iki S ayrıca önceki nesil Air ikiye göre neredeyse iki kat daha yüksek menzil sunuyor. Cihaz H D akış sırasında bir buçuk kilometrenin üzerinde bir menzil sağlıyor. Ürünün üç bin beş yüz miliamper kapasitesindeki değiştirilebilir bataryası ise otuz bir dakikalık maksimum uçuş süresi vaat ediyor. Fiyatını merak ederseniz Air iki S dokuz yüz doksan dokuz dolarlık bir fiyat etiketiyle geldi. Fakat D J I modelin iki ekstra batarya, N D filtreleri, şarj yuvası ve çantası ile birlikte paket halinde alınması durumunda bin iki yüz doksan dokuz dolarlık bir fiyat etiketine sahip olacağını söylüyor. Gelişmiş kamerası, geniş menzili ve nesne takip özelliğiyle kendi segmentinin en dikkat çeken dronlarından biri olması beklenen Air iki S'in resmi Türkiye satış fiyatı ise henüz net değil. Bu haftanın en dikkat çeken ürünlerinden bir diğeri de T C L'den geldi. Şirket düzenlediği yeni bir etkinlikte dünyanın ilk hem katlanabilen hem de uzayabilen akıllı telefon konseptini tanıttı. Henüz prototip aşamasında olan ürün Fold and Roll adıyla görücüye çıktı. Fütürist tasarımıyla öne çıkan cihaz dışa doğru katlanıyor ve uzadığında tablet boyutuna ulaşabiliyor. Fold and Roll kapalı olduğunda altı nokta seksen yedi inçlik bir ekran boyutu sunuyor. Açıldığında ise bu değer sekiz nokta seksen beş inçe ulaşıyor. Ancak açıldıktan sonra bir miktarda uzayabilen ekran kullanıcılara tam on inçlik bir ekran sunarak adeta tablet görevi görüyor. Diğer yandan konsept tasarım ilk bakışta oldukça inovatif gözükse de teknik olarak birçok engeli bulunduğunu kabul etmek gerek. T C L'de Fold and Roll gibi üçü bir arada cihazları yakın zamanda piyasaya sürme gibi bir planının olmadığını söylüyor. Bu haftada radarımıza takılan en yeni ürün ve teknolojiler bunlardı. Şimdi tekrar Timur Akkurt'a dönüyoruz.
Doğa'ya da teşekkür ediyoruz. Yapay zekalı otonom araçlardan bahsettiğimiz ana konumuz bu bu hafta. E, programımıza devam ediyoruz. İngiltere yapay zekalı destekli otonom mayın tarama gemilerini donanmaya dahil etmeyi planlıyor. Yani mayın tarama gibi insan sağlığı için çok büyük bir tehdit oluşturan bu sistemlerin otonom yapılması gerçekten önemli. Hem karada hem denizde e, aslında bunu yapmak lazım. Karada yapılan uygulamaları da var biliyoruz. Mayınları e, bulup toplayıp etkisiz hale getiren e, otonom sistemler ya da uzaktan kumandalı sistemler kullanılıyor. Şimdi bu donanma tarafında da e, aktif hale getirilecekmiş. Ford, Bosch ve Bedrock şirketleri çok güzel bir işbirliği yapmışlar. E, yaptıkları iş şu: otonom vale sistemi çünkü birlikte geliştirmişler. Bosch'un altyapısını kullanan bir yapı, Ford teknolojisi ve Bedrock teknolojisi birleştiğinde otoparklar çok daha verimli kullanılmış. yüzde yirmiye yakın tasarruf sağlandığı söyleniyor bununla ilgili. Ne yapıyor bu sistem? Araçları son park etme noktasına geldiğinizde, siz içeri girdiğinizde bırakıyorsunuz. Sistem alıyor, en doğru şekilde yerine koyuyor ve bunu çok hızlı yapıyor. Otoparklarda mutlaka rastlamışsınızdır. Birisi park etmek için uğraşır ve bayağı bir beklediğiniz zaman da olabilir. Çünkü otoparklar, özellikle katlı otopark gibi büyük otoparklarda çok dar alanlar arabalara yer olarak ayrılmış durumda. Dolayısıyla bu dar yere girmek için de biraz manevra yapmak gerekiyor. İşte bu manevra süreleri ve bekleme süreleri ortadan kalkıyor. Çok daha çabuk arabanızı veriyor ve alıyorsunuz. Bu da güzel bir şey.
Dolayısıyla bu tip teknolojilerin geliştiği e, haberleri vermek benim çok hoşuma gidiyor. Gelelim son haberimize. Bu haftanın son haberi de bir scooter haberi. Scooterlar yaklaşık bir iki yıldır hayatımıza girdi aslında. Ee, büyük şehirlerde, büyük kentlerde gerçekten ulaşımı kolaylaştıran, insanlara pratik çözüm olarak girdi. Bizde Martı ismiyle geçen var. Dünyada Lime var, Birdy var. Farklı farklı markalar bu işe girdiler. Fena da olmadı aslında. Birçok ortamda trafikte insanlara çözüm oldular. Ama bununla ilgili bazı problemler de vardı. Şimdi burada kendi kendine size gelen hani Red Kit ıslığını çaldığında düldül gelirdi ya. İşte onun gibi bir yapıyla uygulama üzerinden çağırıyorsunuz. Arka tekerlekler küçük bir hareket yapıyor. Çift teker oluyorlar ve böylece düşmeden sizin önünüze kadar gelmesi sağlanıyor. Burada da yürümeyi ortadan kaldırıyor. Bu iyi mi? Kötü. Yani bence kötü. Bir film vardı, ismini hatırlamıyorum ama insanlar hareket etmiyorlardı. Hep onları bir yerden bir yere götüren garip araçlarla ulaşımlarını sağlıyorlardı. İnanılmaz obezite olmuşlar, işte şişmanlamışlar, şekilleri değişmiş, kasları bitmiş, sadece yağdan oluşan insanlar vardı. Burada en azından skuter'a yürüyüp onu bulmak ve binmek kısmı bir hareket getiriyordu. O da ortadan kalkarsa bilmiyorum, obeziteye karşı bir e, olumsuzluk yaratabilir diye düşünüyorum. Skuterlarla ilgili olumsuz haberler de var. Nedir bu? Çok fazla kaza alıyor, insanlar sakatlanıyor, farklı araçlara çarpıyorlar, motosiklette, araçlarla, her şeyle e, çarpışma riski var. Hatta en önemlisi yayaları çok rahatsız ediyorlar çünkü kaldırımlarda gitmeye başladılar. Dolayısıyla bununla ilgili kurallar daha da netleşecek. Önümüzdeki birkaç yıl içerisinde çok sistematik bir şekilde bunun çözüleceğini düşünüyorum. Bizlere ayrılan sürenin sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir programımızı. Kübra ve Doğa'ya tekrar teşekkür ediyorum. Önümüzdeki hafta tekrar burada buluşalım diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.